Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün laboratuvarda e, demir oksit nanopartikül sentezledik. Şimdi onunla ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi demir oksit nanopartikülü bizim yaptığımız sentez yöntemi yeşil sentez yöntemi. Normalde nanopartiküller oldukça çetrefilli kimyasal metotlar kullanılarak doğaya zarar verilebilerek sentezlenen moleküller. Ancak yeşil sentez yönteminde e, herhangi bir bitkinin özütü kullanılarak indirgeyici ajan olarak kullanılan herhangi bir bitki özütü e, sentezlenen nanopartikülün cinsine göre bir demir metal kaynağı çözeltisiyle beraber bir araya getirilerek nanopartikül sentezleniyor. Biz şimdi nanopartikül sentezlenmesinde altı sulu demir klorür e, metal kaynağı olarak onu kullandık. İndirgeyici ajanımız da kiraz sapı özütüydü. Şimdi kiraz sapı özütüyle ikisini birebir oranında karıştırdıktan sonra e, daha sonraki çalışmalarda kullanacağımız demir nanopartikülü sentezlemiş olduk. Şimdi şu demir nanopartikülün sentezlenip sentezlenmediğini test edin. Çok çeşitli e, testler var. E D X analizi var. İşte X R D analizi var. Görüntülemek için e, elektron mikroskobuyla S E M analizi var. Ama en temel olarak laboratuvarda e, sentezlenip sentezlenmediğini tespit ettiğimiz çok basit bir manyetizma testi var. Normalde İçerisinde demir bulunan demir klorür e, çözeltisini oluşturduğumuz tuzumuz herhangi bir manyetik özellik göstermezken, bakın mıknatısımıza gösteriyoruz, herhangi bir manyetik özellik göstermezken eğer bizim sentezlediğimiz demir nanopartikül sentezlendiyse, ortaya çıktıysa, e, reaksiyon meydana geldiyse bir manyetizma göstermesini bekliyoruz. Sonuçta da evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın e, mıknatısımıza tutundu. Bu tabii ki bilimsel olarak bunu e, açıklamak için ekstra sonraki testler yapmamız lazım ama en azından fikir vermesi açısından gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bir manyetizma özelliği kazanmış. Bu da demek oluyor ki e, indirgeyici ajan olarak kullandığımız kiraz sapı metal kaynağı olarak demir klorürdeki demiri indirgeyerek demir oksit nanopartiküllerine dönüştürmüş diyebiliriz. Tabii ki daha detaylı analizleri daha sonraki basamaklarda gerçekleştirebiliriz diyoruz.